Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 3 renkli, yapılışı oldukça kolay, bebek yeleği ve bebek battaniyesinde kullanabileceğiniz güzel bir örgü modelinin anlatımını yapmaya çalışacağım. Kullanacağım iplerim bebe yünü. Şöyle 3 numarada tığ kullanacağım. Eliniz sıkı ise 3,5-4 numarada tığ kullanabilirsiniz. Şimdi modelimizin yapılışına başlayalım. Evet, şimdi modelimize ilk rengimle başlıyorum. Beyaz rengi aldım. Şimdi burada zincir çekiyoruz ve bu zincirlerimizde çok sıkı olmayacak şekilde yapmak istediğiniz işin uzunluğuna göre çekmeye devam ediyoruz. Şimdi böyle zincirlerimi ne bol ne de sıkı olacak şekilde çekiyorum. Eliniz sıkı ise dediğim gibi 3,5-4 numara tığlarda kullanarak yaparsınız ve modeliniz daha yumuşak olur. Evet, böyle zincirlerimizi çekelim. Ben yeteri uzunlukta zincirimi tamamladım. Şimdi son zincirden tutuyorum. Üzerine 1, 2, 3, 4. 4 tane zincir çektim. İpi tığın üzerine alıyorum. Tuttuğum zincire geri gelerek burada ikili trabzan yapıyoruz. Şöyle uzatıyorum ilmeğimi. 2 ilmeği bir topluyorum. Çıkan ilmeği tığımın üzerinde bırakıyorum ve 2 tane ilmeğim oldu. Tekrar ipi tığın üzerine aldım. Alttan bir tane zincir boş bırakıyorum. Bir sonraki zincire batıyorum. Burada da tekrar ilmeğimi uzattım. 2 ilmeği topluyorum. Çıkan ilmeği tığın üzerinde bıraktım. Toplamda 3 tane ilmeğim oldu. Şimdi bu 3 ilmeği birlikte toplayarak kapatıyorum. Burada bir tane zincir çekiyorum. Tekrar ipi üzerine aldım. Son yaptığım bu zincir boşluğuna trabzan yapmıştık. Aynı zincir boşluğuna tekrar batıyorum. Ve buraya ilmeğimi uzatıp öncelikle 2 ilmeği topluyorum. Çıkan ilmeği tığın üzerinde bırakıyorum. Tekrar üzerine alıyorum. Alttan bir zincir boş bırakıyorum. Burayı boş bırakıyorum. Bir sonraki zincire batıp aynı işlemi tekrarlıyorum. Uzattım ilmeğimi. 2 ilmeği topladım. Çıkan ilmeği bıraktım. Şimdi bu 3 ilmeği birlikte kapatıyorum.
Bu şekilde V'ler olacak. Şimdi burada 3 ilmeği topladıktan sonra bir zincir çekiyoruz. Tekrar üzerine aldım. Trabzanın aynı zincir boşluğuna. Tekrar buraya batıyorum. İlmeği uzattım. 2 ilmeği topladım. Çıkanı bıraktım. Tığın üzerine ipi aldım. Alttan bir zincir boş bırakıyorum. Bir sonraki zincire batıyorum. Uzattım ilmeğimi. 2 ilmeği topladım. Çıkan ilmeği bıraktım. Şimdi burada 3 tane ilmek oldu ve bu üçünü birlikte topluyorum. İlmekleri topladıktan sonra bir zincir çekiyoruz. Tekrar tığın üzerine ipimi aldım. Son yaptığım bu trabzanın zincir boşluğuna aynı yere batıyorum. Çıkarttım ilmeğimi, uzatıyorum ve 2 ilmeği topluyorum. Tekrar ipi tığın üzerine alıyorum. Alttan bir zincir boş bırakıyorum. Bir sonraki zincire batarak devam ediyorum. Uzattım ilmeği, 2 ilmeği topluyorum. Çıkan ilmeği tığın üzerinde bıraktım ve 3 ilmeği burada toplayarak kapatıyorum. Sıra sonuna kadar aynı şekilde devam edecek. Bakın böyle V'ler oluşarak sırayı tamamlayacağız. Tekrar burada bir zincir, aynı trabzanın zincir boşluğuna battım, bir ilmek çıkarttım ve iki tanesini topluyorum, çıkanı bırakıyorum. Tekrar üzerine alıyorum. Bir tane zincir boş bırakıyorum. Bir sonrakine batarak aynı işlemi tekrarlıyorum. Uzattım ilmeğimi, ikisini topladım. Çıkan ilmeği de toplamda 3 ilmeğim oldu ve bu 3 ilmeği toplayıp kapatıyorum. Evet, sıra sonuna kadar gösterdiğim şekilde tamamlayalım ve böyle V'ler oluşturalım. Şimdi sıranın sonuna geldim. 3 tane ilmeği kapattım. Burada bir tane zincir çekiyorum. İpi tığın üzerine aldım. Hemen şöyle yanındaki zincire batarak burada kenarı için ikili trabzan yapıyoruz. İlmekleri 2 2 topladık ve kapattık. Evet, sıra sonunda böyle kapattık ve ilk sıramızı tamamlamış olduk. Şimdi burada ipimizi kesiyoruz. Her sırada ipimizi kenarda keserek başladığımız yerden başlıyoruz. Şöyle bir tane zincir çektim.
İpimi kestim. Burada kalan zincirimizi de makasla kestikten sonra yok edebiliriz. Evet, şimdi diğer rengimle devam ediyorum. Şimdi sol köşede bitirdik. İplerimi ben buradan içine alarak kestim. Şimdi tekrar başladığımız noktaya geliyoruz. Buraya geldim. Şimdi kenarda 4 tane zincirim var. 5.ye batarak devam etmiştik. Şöyle sayalım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirim var. Şimdi burada bir tane zincir bırakıyorum. Bir zincir bırakıyorum. Hemen şu yanındaki 4. zincire batarak devam ediyorum. İpimi aldım. Burada bir zincir çekiyorum. Şimdi sarı ipimi de şöyle diğer tarafa geçirdim ve üzerine devam ediyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. 4 zincirden sonra ipi tığın üzerine alıyorum. Hemen şu ara boşluğa gelip burada ilmeğimi uzattım. Öncelikle 2 ilmeği topluyorum. Kapatmıyorum. Tekrar ipi tığın üzerine alıyorum. Şu boşluklara değil, şuradaki boşluklara. Buraya geliyorum. Tekrar ilmeğimi uzattım. İkisini topladım. Ve burada 3 ilmeği birlikte kapatıyorum. Bir tane zincir. İp tığın üzerinde son yaptığım şu trabzanın boşluğuna batıyorum. Aynı boşluğa batıp ilmeğimi uzattım, topladım ikisini, çıkanı bıraktım. Tekrar ipi tığın üzerine alıyorum. Bir sonraki boşluğa geliyorum. Ve burada da ilmeğimi uzattım, topladım ikisini, çıkan ilmeği bıraktım ve 3 ilmeği birlikte topluyorum. Şimdi tekrar devam ediyorum. Burada 3 ilmeği topladıktan sonra bir tane zincir çektim. Tekrar ip tığın üzerinde aynı trabzanın boşluğuna buraya batıyorum. İlmeğimi uzattım. İkisini topladım, çıkanı bıraktım. İpi tığın üzerine aldım. Bir sonraki boşluğa geliyoruz. Altlardaki boşluklara değil, şöyle üstlerdeki boşluklara batarak devam ediyoruz. İlmeğimi uzattım, topladım ikisini. Şimdi 3 ilmeğim oldu ve bu 3 ilmeği birlikte toplayıp kapatıyorum. Bir zincir. Tekrar aynı boşluğa batıp 2 ilmeği topluyorum, çıkanı bırakıyorum. Tekrar ipi tığın üzerine alıyorum. Bir sonraki boşluğa batıyorum.
Uzattım ilmeği. İkisini topladım. Kalan 3 ilmeği de birlikte toplayıp kapatıyorum. Evet, bu sırayı da birinci sırada yaptığımız gibi sıra sonuna kadar gelelim. Sıra sonunda tekrar göstereceğim. Şimdi sıranın sonuna geldik. 3 ilmeği topladım. Bir tane zincir çekiyorum. İpi tığın üzerine aldım. Son yaptığım trabzanın boşluğuna batıp ilmeğimi çıkarttım, uzatıyorum. 2 ilmeği topladım, çıkanı bıraktım. Tekrar ip tığın üzerinde bu trabzanın kenarındaki hemen boşluğa batıyoruz. Kenardaki trabzanın buraya batıyorum. İlmeğimi uzattım. İkisini topladım. Sonuncuyu bıraktım. Şimdi 3 ilmeği birlikte topluyorum. Kenara geldiğimizde bir zincir çekip kenardaki bu trabzanın üzerine batıyorum ve kenar trabzanını yapıyoruz. İlmeklerimi 2 2 toplayıp kapatıyorum. Evet, ikinci sıramızı da tamamlamış olduk. Şimdi kenarda ipimizi burada bir zincir çekiyoruz ve kesiyoruz. Bir diğer rengimle devam ediyorum. Şimdi buradan devam etmiyoruz. Tekrar sağ başa geliyoruz. Buradan ipimizi takarak devam ediyoruz. Burada yine sağ baştayım. Kenarda bakın böyle 1, 2, 3, 4 zincirim var. Şu üçüncüye batıyorum. Arada bir tane zincir bırakıyoruz. İpi burada aldım. Bir zincir çektim. Diğer ipimi şöyle diğer tarafa geçirdim. Ve üzerine 2, 3, 4 tane zincir çektim. Bu çıkan ipi de makasla keselim. 4 zincirden sonra ipi tığın üzerine alıyorum. Hemen şu ara boşluğa batarak ilmeğimi uzatıp bir ilmek çıkarttım. Şimdi bu iki ilmeği topluyorum, kapatmıyorum. Tekrar ip tığın üzerinde bir sonraki boşluğa geçiyorum. Şuralara değil, alttaki boşluklara değil, V şeklinde, düzgün V şeklinde olanların boşluğuna batarak devam ediyorum. Tekrar iki ilmeği topladım. Çıkan ilmekle bu iki ilmeği, yani 3 ilmeği toplayıp kapatıyorum. Bir zincir. Şimdi son yaptığım trabzanın boşluğuna tekrar batıyorum. Uzattım ilmeğimi, ikisini topladım. Sonuncuyu bıraktım. Tekrar ip tığın üzerinde bir sonraki boşluğa batıp ilmeğimi uzatıyorum. İkisini topladım, sonrakini bıraktım ve 3 ilmeği birlikte topluyorum. Bir alt sıralarda yaptığımız gibi burada da aynı şekilde devam ediyoruz. Bir zincir, aynı boşluğa batıyorum.
Çıkarttım ilmeğimi, ikisini topladım, bıraktım. Tekrar ip tığın üzerinde bir sonraki boşluğa batıyorum. İlmeği uzatıp ikisini bir topluyorum, çıkanı bırakıyorum ve bu 3 ilmeği birlikte topluyorum. Evet, sıramızın sonuna kadar devam edelim ve ben modelimi biraz daha büyüttükten sonra tekrar sizlerle paylaşacağım. Evet, modelimi ben biraz daha büyüttüm. Sizlere daha iyi bir şekilde gösterebilmek için. Yapılışı çok kolay, çok da keyifli bir örgü modeli. Artan parça iplerinizi de değerlendirerek yapabilirsiniz. Özellikle bebek örgülerinde çok tercih edilen güzel ve kolay bir örgü modeli. Umarım beğenmişsinizdir. Yapmak isteyenlere şimdiden kolay gelsin. Bir sonraki yeni videomuzda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.